Evet, şu an kimse gelmedi. <laughs> Sizleri bekliyorum. Saat tam beş olmadı. Birazcık iki dakika erken başlamak istedim. Evet, sizleri bekliyorum. <laughs> Kocaman bir aile olduk. Çok mutluyum sizlerle bu şekilde büyüdüğüme, ilerlediğime, birlikte yol aldığımıza, yol kat ettiğimiz için çok mutluyum. Merhaba. Merhaba. <laughs> Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu acaba? Sesim gelip gelmediğini söyleyebilir misiniz? Selam, selam Eslem. Merhaba Reyhan. <laughs> Ay, çok teşekkür ederim. Tekvando'ya neden gelmiyorum? Şu sıra uzaktan eğitimde derslerime gidiyorum. Stajım var. O şekilde ilerliyor sürecim. İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Nasılsınız? <laughs> Uzun zamandır canlı yayın yapmıyordum. O yüzden bir heyecanlandım açıkçası. Çok teşekkür ederim. Bir on on beş dakikalık bir canlı yayın yapmak istedim. Sizlerle sohbet etmek istedim. Kaç yaşındayım? Sizce kaç yaşında gösteriyorum? <laughs> yirmi iki yaşındayım. yirmi dört Ocak'ta yirmi iki yaşına bastım. Ben de sizi çok seviyorum. yirmi üç gibi mi? İyi tutturmuşsun. Yakın. yirmi iki oldum bu yıl. Ben e, tekvando yapıyorum. Üçüncüden siyah kemerim tekvandoda. Beden eğitimi öğretmenliği bölümü son sınıf öğrencisiyim. Yarım dönemim kaldı, okulum bitiyor. İnşallah beden eğitimi öğretmeni olacağım. Hayırlısıyla. Giresun'da okuyorum. Giresun Üniversitesi'nde okuyorum. Şimdi stajımı yapıyorum okullarda. Bu şekilde. Sizler nasılsınız asıl? Sizleri de merak ediyorum. Hangi takımlıyım? Galatasaray. <laughs> Ama aslında bütün takımları da seviyorum. Yani böyle çok büyük bir fanatikliğim yok. Ama Galatasaray tabii ki de. Aa, gidiyor musunuz? Görüşürüz İdris. <laughs> Evet, resim çizmeyi de aslında spordan önce resimle ilerlemeyi düşünüyordum. Sonra hayatıma spor girdi. Resimde bayağı uzun zamandır çizmiyordum. dört yıl, beş yıla yakın. Bir tekrardan çizmek istedim. İnsana huzur veriyor. Aa, siz de Beşiktaşlı mısınız?
İnşallah geleceğim salona, merak etme. İsmin ne? İsmini söylemedin geçen de. Evet evet biliyorum. İsmin yazmadığı için tam bilmiyorum. Benim kardeşim oraya gidiyor şu an. Elif Su görmüşsündür illa. Nisa'la falan. Evet, takip ediyorsunuz. <laughs> Teşekkür ederim. Ben de hep sizin yanınızda olmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Benden istediğiniz böyle videolar varsa söyleyebilirsiniz, çekebilirim. İstediğiniz tarz videolar olabilir. Yani herhangi bir şey olabilir. Çoğunlukla jimnastik videolarımı izliyorsunuz. Ben de jimnastik videolarıma uygun hani o tarz videolar çekmek çok istiyorum ama çoğunluğunu çektiğim için daha e, yeni tarz, farklı şeyler çekmek istiyorum. Jimnastik antrenörlüğü gibi şeyler yapıyorum aslında. Tam bir jimnastikçi değilim. Ha, Ceren, mavi kırmızı kemersin. Tamamdır Ceren. Seni not ettim. İlk resimdi yani ben e, spor yoktu hiç hayatımda, hep resimdi. Ben normalde gözlük takıyorum ama çoğunlukla takmıyorum. Sizin için de çıkartabilirim, takabilirim de. <laughs> Yani genel olarak takıyorum. Gözlüklüyüm yani gö- numaralı gözüm sonuçta. Yani gözlüğüm numaralı. Resime de ilk başta ortaokula başladım. Çizimim güzel olduğunu e, hocalarım söylüyordu. Bu alanda gidecektim liseye falan da. Ama burada oturduğum şehirde Güzel Sanatlar Lisesi yoktu. O yüzden e, resim hayalimden vazgeçtim. Ama sonlara doğru sporla tanıştım. Ay, çok teşekkür ederim Eslemcim. Sizler de çok güzelsiniz. Çünkü benim ailem çok güzel. Koskocaman bir aile olduk. Sizleri çok seviyorum gerçekten. Benimle birlikte olduğunuz için bu süreci, öğrendiğimiz şeyleri hepsini birlikte yaptık. Birçok şey öğrendik. Jimnastik olsun, spor olsun, her şeyi birlikte yaptık. Sizlere her anı paylaşmaya çalıştım. Çektiğim videolarda yararlı olmaya çalıştım. Aa, harikasın. Gerçekten e, en etkili hareketleri göstermeye çalıştım. Yani ben buradan olduğum şehirden çok daha uzaktaki bir insanı, bir bireyle dokunmak istedim. Çünkü hani bunları ben biliyorum, sizler de bilip yapabilirsiniz.
Yani sizin daha etkili bir şekilde sonuç almanız için en etkili hareketleri gösterdim her videomda. Hem e, kendimde denedim, sonuçlarını aldım, bu şekilde gösterdim. Hem sıkıntı yaşamamanız için hep denedim, araştırmalar yaparak, sonuçlarını alarak ilerledim. Ben de çok seviyorum. Eslem, senin saat sekizde dersin mi vardı? Öyle demiştin. yedi dakika olmuş zaten. Bir beş dakika daha konuşuruz. İsterseniz ara ara böyle canlı yayınlar açabilirim, konuşabiliriz. Belli bir e, konuşmamız olabilir. Bu bir konu hakkında konuşabiliriz hep birlikte. Ben de sizi çok seviyorum. Kardeşine çok selam söyle. İyi ki geldiniz. Bu canlı yayında beni tek bırakmadınız. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir şekilde ilerliyoruz. Videolarımı daha fazlalaştırmak istiyorum. Daha çok sizlerle olmak istiyorum. Benden istediğiniz farklı bir tarz, ne tarz videolar istiyorsunuz bilmiyorum. Yorum atabilirsiniz. Ona göre videolar çekerim. Yardımcı olmaya çalışırım. Gerçekten. <laughs> Hemen dersine git, sıkıntı yok. Hadi iyi dersler. Çok teşekkür ederim bu arada geldiğin için. <laughs> sekizde mi dersin? Tamam. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Zorlu bir süreçten geçiyoruz ülkece. Arkadaşlarınız var mı? O bölgeden olanlarınız var mı? Merak ediyorum açıkçası. Nasıl gidiyor? Normal hayatta yavaş yavaş dönmeye başladık. Çok teşekkür ederim. Size de kolay gelsin. Birçok spor dalında yapıyormuşsunuz. Siz de iyi ki varsınız. Görüntü duraksıyor mu? Merak ettim. Böyle donuyor mu? Kasıyor mu? Ondan sonra bir kez eski. Ha, tamamdır. Konuşun, arkadaşlarınızın yanında olun, destek olun. Çünkü biz hep birlikte bu süreci çok güzel bir şekilde atlatabiliriz.
Tamamdır. Kasma yok. Teşekkür ederim. Bayağıdır canlı yayın yapmıyordum. Gerçekten en son ne zaman canlı yayın yaptığımı hatırlamıyorum. Yani bir Giresun Kalesi'nde yapmıştım diye biliyorum. O zaman da ne zamandı? Bir buçuk yıla geçti mi? Bir yıl net olmuştur da. Fark etmişsinizdir. Videolarımda hep farklı tarz, e, farklı tarz saç stillerimde var. Yani ben de değiştim. Sizlerle birlikte büyüdüm aslında. Bir yıl önce değil mi? Evet, bayağı oldu. Ben de sizleri çok seviyorum. Ben de Karadenizliyim. <laughs> Karadeniz, evet, Giresunluyum. Memleketimi okumaya gittim ben aslında. Orayı seçtim. Eslem, sen nerelisin? Malatya'daydın depremden önce, öyle de yazmışsın. Şu anda orada mısın? on bir dakika olmuş. Böyle ara ara canlı yayınlar açayım mı? Ne diyorsunuz? Nasıl istersiniz? Merhaba Hacer. Tekirdağ selamlar. <laughs> Malatya'ya da aynı şekilde. Birazdan kapatırım. Ara ara böyle canlı yayınlar açalım mı? Canlı yayınlar, canlı yayınlarımızda farklı şeyler de yapabiliriz. Sporda yapabiliriz ya da bir konu hakkında konuşabiliriz, tartışabiliriz. Tamamdır, açarım. Ee, etkileşimde kalalım. Hikaye atıyorum YouTube'dan. E, yorum, mesaj yazıyorum. Yorumlarınıza cevap veriyorum. Oradan da bana söyleyebilirsiniz. Ortak bir gün belirleyip, saat belirleyip canlı yayın açabiliriz. Zaten bugün de ortak bir gün belirleyerek açmıştım. Gaziantep'e selamlar. Çok teşekkür ederim. Sizler de çok güzelsiniz. Tamamdır Eslemcim, olsun. Sen bana yorum yap, ben sana cevap veririm, merak etme. <laughs> Ee, YouTube büyütme olarak yani ben bir şey yapmadım. Gerekli olması gereken bildiğim bilgi birikimlerimi sizlere sundum, videolar çekerek sizlere e, ne biliyorsam, ne eğitim aldıysam sizlere gösterdim ve yararlı olmaya çalıştım. Bu şekilde videolarım izlendi ve sonuçlar aldınız hepiniz. Bu şekilde abone oldunuz, yanımda oldunuz. Çok teşekkür ediyorum. Yani nasıl olur onu tam bilmiyorum. Yeterli düzeyde video atman gerekiyor. Böyle süreçler tabii ki de var. Hep etkileşimde olman gerekiyor. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Erva Hafsa değil mi? Evet. Erva'cığım, sizleri çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Bir sonraki canlı yayında, bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Görüşürüz.